Amedspor on iki Ocak'ta evinde konuk ettiği Ankaragücü karşılaşmasının ardından Zafer Partisi Genel Başkanı Ümit Özdağ tarafından hedef gösterilmişti. Özdağ, sanal medya platformlarında eski görüntüleri yeni gibi paylaşarak ırkçı ifadelerle Amedspor'u hedef aldı. Yaptığı paylaşımda Ankara güçlü oyunculara saldırdılar, bu takımın sahası kapatılmalı, tribün teröristleri maçlara alınmamalı dedi. Özdağ'ın bu paylaşımı tepkiyle karşılandı. Amedspor Yönetim Kurulu Özdağ hakkında suç duyurusunda bulunduklarını resmi X hesabı üzerinden duyurdu. Yapılan paylaşımda söz konusu paylaşımlar içerikleri itibarıyla kamu barışını bozabilecek nitelikte olup toplumun bir kesimini diğer bir kesim aleyhine kin ve düşmanlığa tahrik etmeye yönelik unsurlar barındırmaktadır. Bu nedenle ilgili paylaşımlar hakkında yasal haklarımız kapsamında şikayetçi olduğumuzu kamuoyuna saygıyla duyururuz. Toplum barışını ve sporun birleştirici ruhunu her zaman savunan bir kulüp olarak nefret söylemi ve ayrıştırıcı ifadelerin karşısında durmaya devam edeceğimizi vurgulamak isteriz denildi.